Sokakta vatandaşımız kan ağlıyor. A K P iktidarının zam üstüne zam politikası vatandaşın sırtına her geçen gün daha da ağır bir yük bindiriyor. Ee, ürünlere gelen zamlar, ekmeğe gelen zamlar ve en sonunda ilaca gelen zamla beraber ekmek, su gibi yaşamsal bir ihtiyaç olan ilacın da fiyatını arttırmış ve vatandaşımızın yüküne ağır bir yük bindirmiştir. Bu yapılan zamlar ilaç firmalarını memnun etmediği gibi eczaneleri de vatandaşı da mağdur etmektedir. Vatandaşımızın sırtına ağır bir yük olarak binmektedir. otuz nokta beş gibi bir euro kurundaki güncelleme, on yetmiş beşten on dört buçuğa çıkarılan fiyat artışı ne yazık ki mevcut kuru da karşılamamıştır. Bu artışla beraber geçtiğimiz günlerde K D V oranlarında yapılan artışı da üzerine eklediğimizde yüzde sekizden yüzde ona çıkan K D V artışı ilaç fiyatlarına yüzde otuz beşe yaklaşan bir artış ve beraberinde de hastalarımıza hayat mücadelesi, yaşam mücadelesi veren hastalarımıza da bir yük getirmektedir. Fiyat farkı, katılım payı, muayene ücreti gibi ilaç alırken vatandaşlarımızın ödemiş olduğu katkı payları ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na yine bir ağır yük getirerek Sosyal Güvenlik Kurumu'nda zorda bırakmaktadır. Bu kur artışı ile beraber yürüyen ve fiyat politikasındaki tutarsızlıklar ilacı sıklıkla yoka düşmesini ve hastaların ilaca ulaşmasını da güçleştirmektedir. Bu konuyla ilgili olarak kanun teklifimizi Meclis Başkanlığı'na sunduk. İlaç fiyatlarındaki yükü bir nebze olsun arttırabilmek için A K P her zaman faturayı vatandaşa kesmekte. Bizim önerimiz de bu sorumluluğu biraz da kendi üzerine almasını ve K D V oranlarını bugün yüzde ona çıkan K D V oranını yüzde bire düşürülmesini teklif edeceğimiz yasa önergemizi meclise sunduk. yüzde ondan yüzde bire aynı ekmek gibi yaşamsal temel gıda ürünlerinde olduğu gibi ilacın da bir yaşamsal ihtiyaç olduğunu, sağlıklı yaşamı idame ettirebilmemiz için zorunluluk olduğunu vurgulayarak yüzde ona çıkarılan K D V oranının yeniden yüzde bire çıkar, düşürülerek vatandaşlarımızın sırtındaki mali yükün bir kısmını devlet olarak üstlenmesi gerektiğini, AK Parti iktidarının biraz da sorumluluğu kendi üzerine alması gerektiğini, her zaman vatandaştan tasarruf beklemek yerine kendi tasarrufunu, kamu tasarrufunu yapması gerektiğini vurguluyor ve burada da sorumluluğu iktidarın alması gerektiğine dikkat çekmek istiyoruz.